Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye ne istediyse yapmaya hazırız dedi. İsveç'ten Türkiye ve NATO açıklaması geldi. İsveç Dışişleri Bakanı Tobias Billström, ülkesinde yeni merkez sağ hükümetin Türkiye ile NATO'ya katılım anlaşması kapsamındaki tüm şartları yerine getireceğini söyledi. Kıymetli izleyenler, Astonike Pires'e konuşan Tobias Billström, yeni hükümetin Türkiye'nin terör örgütü P K K Y P G ile ilgili endişelerini paylaştığını aktararak, P K K söz konusu olduğunda İsveç hükümeti anlamsız bir davranışta bulunmayacak dedi. Billström, terör örgütlerinin İsveç topraklarında faaliyet gösterme hakkı olmadığı anlamına gelen politikanın tamamen arkasındayız diye konuştu. Her şeyin yasal olarak güvenli bir şekilde yapılması gerektiğini belirten Billström, üçlü mutabakatta yazılı olan ve üç tarafın da üzerinde anlaşmaya vardığı her şey tüm taraflarca yerine getirilmelidir açıklamasında bulundu. Billström, yeni hükümetin Ukrayna'nın Alker topçu sistemi ve R B S yetmiş taşınabilir hava savunma sistemi talebi hakkında henüz karar vermediğini aktararak Ukrayna hükümetine Rus güçlerine karşı verdiği kahramanca mücadelede mümkün olan en fazla yardımı yapmaya hazırız. Bu konudaki kararı gerekli değerlendirmeleri yaptığımızda göreceğiz ifadelerini kullandı. Yeni hükümetin bir önceki hükümetin iki bin on dörtte kurduğu feminist dış politikadan vazgeçeceğini kaydeden Billström, kadınlar ve erkekler arasındaki eşit hakların önemli olduğuna inanıyoruz. Ancak feminist dış politika ifadesini kullanmak bazen ilgiyi asıl önemli olandan uzaklaştırdığınız anlamına geliyor. Asıl içerikten çok etikete önem vermiş oluyorsunuz değerlendirmesinde bulundu.